Çok kolay ve çok lezzetli bir sütlaç yapıyoruz. Portakallı sütlaç. Bu sütlaçta başka tarifleri unutun.
Malzeme listemiz burada ve başlayalım. iki buçuk su bardağı suyla bir çay bardağı pirinci yumuşayıncaya kadar kaynatalım. Bir portakal kabuğunu rendeleyip içini sıkalım. Yumuşayan pirincimizin üzerine iki buçuk su bardağı sütü, bir su bardağı toz şekeri ve portakal suyumuzu ekleyip karıştıralım. Ardından bir buçuk yemek kaşığı nişastayı, portakal rendemizi, bir paket vanilyayı ekleyip karıştıralım. Bu şekilde kıvam alınca ocağımızın altını kapatalım. Ve işte mis gibi çok lezzetli portakallı sütlacımız hazır. Afiyet olsun. Beni takip etmeyi unutmayın.